Merhaba sevgili boğalar. Evinizde bazı değişikliklere gitmek isteyebileceğiniz bir gündesiniz. Mekanlarınızı daha ferah kılmak ve gözünüze daha hoş görünmesini sağlamak için bazı planlar yapabilirsiniz. Bugün 20 Eylül 2014 Cumartesi, Satürn günündeyiz. Aslan Burcu'nda ilerleyen ay sabah ve öğle saatlerinde Jüpiter'le kavuşacak. İyimser ve neşeli enerjilerle keyifli bir gün geçirebiliriz. Eğlenceli sosyal faaliyetler, seyahatler ilgi alanımızda olabilir. Yaratıcılığımızı ve yeteneklerimizi gösterebileceğimiz sanatsal faaliyetler ve hobilere zaman ayırabiliriz. Akşam saatlerinde Ay, Akrep Burcu'ndaki Satürn'e kare açı yapacak. Aile büyükleri ve günlük yaşamımızdaki sorumluluklara zaman ayırabiliriz. Hareketli bir günün ardından yorgun hissetmemiz mümkün. Sakin bir ortamda dinlenmek iyi gelebilir.